Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı nadir de olsa bölgemizde görülen, zaman zaman ölümcül seyredebilen, vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken hayvandan insana bulaşan zoonotik bir hastalık. Şu anda yoğun bakımımızda da tedavi ettiğimiz ilimizin çevre bölgelerinden sevkle gelen hastalarımız var. Bu hastalıkla ilgili vatandaşımızın bilmesi gereken önemli konular var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Hastalık bir R N A virüsü tarafından oluşturuluyor. Ancak insana bulaşması bir aracılığı, aracı aracılığıyla oluyor. Bu da bir kene türü. Yani bir kene aracılığıyla ulaşan, insana ulaşan R N A virüsü ishal, ateş, eklem ağrısı, ağır vakalarda kanamalarla seyreden, zaman zaman ağır vakaların görüldüğü, nadiren de ölüme götüren bir zoonotik hastalıktır Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı. Hastalığın isminin de enteresan bir öyküsü var. Ondan da bahsetmek isterim. İlk önce görüldüğü yer Sovyetler Birliği'nin Kırım bölgesi. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Kırım steplerinde dolaşan Rus askerlerinde görülmüş. Aynı hastalık bundan yaklaşık on yıl sonra Kongo bölgesinde görülüyor. Ülkemizdeki tarihçesi ise iki bin ikili yıllara dayanıyor. İlk vaka Tokat bölgesinde görülmüş. Halen ülkemizde en riskli bölgelerde yine o coğrafyaya yakın bölgeler. Orta Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu'nun ve İç Anadolu'nun kuzey bölgelerinde zaman zaman binlerle ifade edilen, bini biraz aşan sayılara ulaşabilen vakalar görülebiliyor. Nadiren de bizim bölgemizde ve çevre illerimizde vakaları tespit edip ağır vakaları yoğun bakımımızda takip ediyoruz. Bu hastalığın bulaşmasıyla ilgili vatandaşımızın dikkat etmesi gereken önemli noktalar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bulaş için riskli mevsimler bahar ayları ve yazın erken dönemleri. Bulaşın olduğu yerler ise bağ, bahçe, tarla, piknik alanları gibi yeşillik bölgeler. Vatandaşlarımız bu bölgelere giderlerken açık renkli kıyafet giymeleri, özellikle vücudun alt bölgelerini tamamen örten kıyafetler tercih etmeleri ve bu bölgelerdeyken çoraplarını içine paçalarını sokmaları kenenin insan vücuduna ulaşmasını engelleyecek tedbirlerdir. Kene bilinenin aksine uçmaz, zıplamaz, zeminden yürüyerek insan vücuduna tırmanan e, bir eklem bacaklı hayvan. E, açık renkli kıyafet tercih etmemizin sebebi de hayvanın yürüyerek insan vücudunda dolaşırken erken tespit edilip uzaklaştırılması. Eğer kene insan vücuduna e, temas etmişken tespit edilirse e, mutlaka dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Çıplak elle bu keneye bizim temas etmemiz gerekiyor. Eğer eğitimli değilseniz kenenin vücuttan uzaklaştırılması ile ilgili çok hızlı bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna ulaşarak orada eğitimli ve ekipmanlı sağlık personeli tarafından kenenin vücuttan uzaklaştırılması önemli.